Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda gerçekten güzel mi güzel ağır bir model paylaşacağım sizlerle. E, tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda, çeyizlik örgülerinizde çok muhteşem duracak bir örgü arkadaşlar. Evet, örgünün yapımı için elimde bu şekilde şöyle etiketini göstermek istiyorum. Alize Süperlana tığ ipim var ve şöyle elimde her zamanki kullanmış olduğum yedi numara, şöyle göstermek istiyorum. yedi numara bir nokta otuz milimlik tığım var arkadaşlar. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Buyurun, dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelimizi arkadaşlar zincir üzerine kurulan bir model. E, zincirlerinizi fazlasıyla çekip kenar kısmından fazla kalan zincirlerinizi kesebilirsiniz. Evet, zincirlerimi ben çekiyorum. Bir miktar zincir çekip geliyorum. Evet, zincirimi çektim arkadaşlar. Şöyle fazlaca zincirimi çektim. Burada zincirimin çekmiş olduğum zincirin hemen üzerine elimi koyup burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir ekledim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu kısımdan batım yaptım. Şöyle üçte çektiğim trabzanımı yaptım arkadaşlar. üçte çektiğim trabzanımı tekrar arada iki tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bir tane zincir atladım, diğerine battım. Yine trabzan yapıyorum buraya. Tekrar arada iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Şöyle arada birer zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tığımın başına ipimi aldım. Bir zincir atladım, diğerine batım yaptım. Yine trabzan yaptım. Buraya üç tane kutucuk oluşturduk bu şekilde. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine hemen hiç zincir atlamadan sıradaki zincirime batıyorum arkadaşlar. Yine buraya üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. Yine arada bir tane zincir çekiyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum.
Bir tane zincir atlayıp diğer zincirime batıyorum. Trabzan yapıyorum. Kutucuk oluşturdum. Yine arada bir tane zincir, tekrar bir zincir atladım. İkinci zincirime battım. Bir kutucuk daha oluşturdum. Bu üç tane zincirden sonra iki tane kutucuk oluşturuyoruz. Burada tığımın başına ipimi aldım. Burada sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine yine üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Tekrar arada bir zincir çektim. Bir tane zincir atladım. Diğer zincirime battım. Arada bir tane zincirimi çektim. Bir tane zincir atladım, diğerine battım. Şimdi burada şu yapmış olduğumuz işlemi yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada hemen sıradaki zincirime batıyorum. Hiç zincir atlamıyorum burada arkadaşlar. Yine bir tane zincirimi çektim, bir zincir atladım, diğerine batıyorum. Bir zincir, bir tane zincirimi atladım, diğerine batıyorum. Şimdi burada yine şu yapmış olduğumuz işlemi yapıyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Bu alt kısımdan bir, iki, üç, üç zincir atlayıp dördüncü zincirimize batıyoruz. Buraya da yine böyle ters V gibi bir şey yapıyoruz. Şöyle zikzak oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir sıra bu şekilde küpler yapıyoruz. Zikzak oluşturuyoruz. Tığımın başına ipimi aldım. Bir zincir atladım, diğerine batıyorum. Yine bir zincir. Tekrar burada bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Hemen sıradaki zincirime batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincirime batıyorum. Bir zincir, bir zincir atladım, ikinci zincirime battım. Şimdi burada bu e, örneği yaptık. Şu örneği tekrarlayacağız arkadaşlar. Şimdi yine tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum.
Şöyle modelimi gösterebilmek için bu kadar yeterli gelecektir bize arkadaşlar. Şimdi burada tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bir zincir atlayıp diğerine batıyorum. Bu kenar kısımlarını hem bu kısmı üç kutucuk hem bu kısmı üç kutucuk olarak bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizin ikinci sırasına geçiyoruz. Modelimin ikinci sırasında bir tane zincir çektim. Örneğimi geri çevirdim. Burada bir tane sık iğne bu trabzan tepesine battım arkadaşlar. Bir sık iğne zincirimin içine battım. Tekrar bir sık iğne trabzanımın tepesine, bir sık iğne zincirimin içine. Tekrar bir sık iğne trabzanımın tepesine, bir sık iğne zincirimin içine. Tekrar trabzan tepesine. Şimdi burada üç tane zincir çekmiştik. Bu üç tane zincirimin içine bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne yapıyoruz. Hemen trabzan tepesine sık iğne yapıyorum. Yine zincir arasına sık iğne. Trabzan tepesine sık iğne, zincir arasına sık iğne. Şimdi burada iki tane trabzanımız var yan yana. Bu trabzana bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki trabzana bir tane sık iğne yapıyorum şöyle. Tekrar yine bir zincir içine bir tane trabzan tepesine, zincir içine, trabzan tepesine. Şimdi burada yine üç tane zincirimiz var. dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Hemen trabzan tepesine bir, iki, üç, dört. Şöyle ara ara. Şimdi burada iki tane trabzanım var. Bir bu trabzanın tepesine, bir de bu trabzanın tepesine. Şimdi burada yine zincir içine, trabzan tepesine, zincir içine, trabzan tepesine. Evet, bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Şu hemen kenar kısmı göstermek istiyorum. Burada bir tane zincir içine batıp bir tane de zincirimin hemen <clears throat> kenarına batıyorum şöyle.
Bu kısmı bu şekilde artırma, eksiltme yapmayalım arkadaşlar. Sayı değişikliği olduğu zaman modelimiz bozulabiliyor. Burada bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım, geriye döndüm. Burada hemen bu kısma batmıyorum. Şöyle tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen burada bu kısma batmıyorum. Hemen bu dibine batmıyorum. Kenar kısımdaki trabzanımı üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki, tığımda iki tane ilmek. Yine bir, iki, üç ilmek. Yine bir, iki, dört ilmek. dört tane ilmeği topladım. Tığımın başına ipimi aldım. Bir tane üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. iki, buraları ikili de yapabilirsiniz bu trabzan kısımlarını. Üçlü yaparsanız modeliniz, işiniz daha hızlı ilerler arkadaşlar. Şimdi burada üç tanesini topladık. üç tane trabzanımızı yaptık. üçte çektiğimiz. Şimdi tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen en tepe kısma geldik arkadaşlar. Burada bir, sıradaki sık iğnemin içine iki, üç tane trabzanımı yaptım. Yine hemen sıradaki sık iğnemin içine üç tane trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç. Sıradaki sık iğneme giriyorum. Bir tane trabzan. Yine sıradaki trabzanıma geliyorum. Bir tane trabzan. Tekrar yine bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu kanatta yapmış olduğumuz gibi. Şimdi burada sadece tekli üç tane topladık. Şimdi burada iki tanesini toplayacağız arkadaşlar. üç tane şey trabzanımdan sonra hemen toplamaya başlıyorum. bir, iki, sıradaki sık iğneme batıyorum. üç, sıradaki sık iğneme battım. Tığımda dört tane ilmek, hepsini birlikte topladım. Tığımın başına ipimi aldım. Yine burada ilmeklerimizi topluyoruz. bir, iki, üç tanesini topladım. Yine dört tane ilmek, hepsini birlikte. Şimdi buraya yan yana her bir sık iğnenin içine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Evet. üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi buradaki gibi iki tane sık iğnenin içine üçer tane trabzan batıyoruz. Tekrar bir, aynı yuvanın içine iki, aynı yuvanın içine üç, sıradaki sık iğneme giriyorum. bir, iki, üç. Evet. Hemen sıradaki sık iğneme bir, sıradaki sık iğneme iki, sıradaki sık iğneme üç. Yine bu kanadı da aynı üç tane üçlü trabzan. Şimdi burada yine ilmeklerimi topluyorum. bir, iki, üç topladım. Tekrar yine aynı şekilde bir, iki, üç topladım. Şimdi üç tane bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım şimdi yan yana. Sıradaki sık iğnelerime batarak üç tane trabzan. Şimdi bu kısmı üç tane aynı yuvanın içine trabzan. bir, iki, üç. Sıradakine bir, iki, üç. Tekrar sıradakine üç tane bir, iki, üç. Şimdi burada yine buradaki ilmeklerimi topluyorum. bir, iki, üç. Dördünü birlikte topladım. Kenar kısma iki tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimizin diğer sırasına geçiyoruz. Burada hemen bir tane zincirimi çekiyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi modelimin dördüncü sırasındayım. Son sırasındayım. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Hemen dibe batmıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bu kenar kısma sık iğne yaptık arkadaşlar. Şöyle. Nereye geldik? Tam burada her bir sık iğnenin içine üçer tane trabzan yapmış olduğumuz bölüme geldik. Burada ne yapıyoruz? Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Hemen bu üç tane yapmış olduğumuz diğer kanattan, üç tane trabzan yapmış olduğumuz diğer kanattan bu şekilde giriyorum. Trabzan yapıyorum. Yarım trabzan. Bir. Aynı yuvanın içine iki. Aynı yuvanın içine üç, dört, beş, altı. Burada iki tane zincirimi çekiyorum. Yine tığımın başına ipimi alıyorum. Şöyle modelimi hemen şöyle çeviriyorum. Şimdi bu diğer kanada geçiyorum arkadaşlar. Buradaki bu diğer kanadıma geçiyorum. Buraya da yine altı tane yarım trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Hemen altı tane trabzanımı yaptım. Şurada bakın şöyle hemen bu kısma sabitliyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle kaldırıyorum yapmış olduğum örneğimi. Buradan sık iğne ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar buraya. Hemen neresi oluyor bu? Toplamış olduğumuz üçer tane toplamış olduğumuz trabzanlarımızın hemen bu kısma batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu toplamış olduğumuzun bir diğer kanadından giriyorum. Bu kanadı bu kısımda, yani hemen buradan giriyoruz. Yarım trabzanları yapıp buradan bu kısma iki zincir çekip bu kanada geçiyoruz. Buradan yuvarlak böyle bir motif oluşturuyoruz. Şimdi tekrar bir tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı demiş olduğum gibi bu kısımdan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir. Yine hemen buradan ne yapıyorum? Diğer kanadıma geçiyorum. İşte şu kısım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tek seferde çekiyoruz yarım trabzan. Hemen ne yapıyorum? Burada yapmış olduğum ilk trabzanımdan birleştiriyorum. Buradan hemen birleştiriyorum. <clears throat> Bir tane zincir çekiyorum. Hemen burada arkadaşlar bu toplamış olduğumuz üç tane trabzanımız var. Hemen bu kısma batmıyoruz. Şuradan şu kısma batıyorum. bir, iki, üç, dört, <clears throat> beş, altı. Şimdi şöyle hesaplayalım. Karışıklık olmasın. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Her iki bu motiflerimizin arasında altışar sık iğne var. Bunu e, kaybetmezsek bu şekilde hiçbir bozulma olmaz modelimizde. altı tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir. Yine buraya bir önceki yapmış olduğumuz işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine burada iki tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine buradan dönüyoruz. Hemen bu kısma birleştirmemi yapıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Hemen şuradan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen altı tane sık iğne yapmış yaptığımızda bu iki toplamış olduğumuz üçlü trabzanlarımıza üç tane toplamız topladığımızın arasına geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir yine bu kısma. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü sıramız son sıramızı da arkadaşlar yaptım. Şimdi burada bu kenar kısmında sekiz tane sık iğne yapmıştık. Şimdi burada da bu yapmış olduğum örneğimden sonra sekiz tane sık iğnemi yaptım. Şimdi yedi tanesini yaptım. Sekizinciyi de hemen zincirimin tepesinden batıyorum, sık iğnemi yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çekip tığımın başına ipimi alıp modelimi çeviriyorum. Şimdi şu sıramızı gidiyoruz. Bu sıramızı nasıl gidiyoruz?
Bu kenar kısma yine üç tane küp denk gelecek şekilde yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu kısma batmıyorum. Hemen bu kısımdan alıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane trabzan sık iğne atlıyorum. Pardon. Trabzanım. Bir zincir, bir tane atladım. Trabzanımı yaptım. Ne yaptık? Hemen örneğimizin tam tepe kısmına geldik. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen şöyle batımımı yapıyorum. Bu kısma atlıyorum. üç tane zincir. Burada da aynısını yapmıştık arkadaşlar. üç tane zincir çekmiştik. Bir tane zincirimi çektim. Bir tane sık iğne atladım. Tekrar bir tane zincir. Bir tane sık iğnemi atladım. Hemen ne yaptık? Bu kenar kısma iki tane kutucuk oluşturduk. Üç tane zincirden sonra. Bu alt kısımda da aynısını yapmıştık. üç zincirden sonra iki kutucuk. Şimdi burada ne yaptık? Tığımızın başına ipimizi aldık. Burada üç tane zincir atladık. Dördüncüye batmıştık. Burada da aynısı oluyor. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada şu kısımlarına batmadan hemen bu kısma batıp bu şekilde bir trabzan oluşturdum. Bir zincir, bir tane sık iğne atla, tekrar. Bir zincir, bir tane sık iğne atla, diğerine. Yine ne yaptık? İki tane kutucuk hemen denk geldi. Sayılarımızı şaşırmadan arkadaşlar bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen ne yapıyorum? Atladım. Bu kısma batıyorum. Bir zincir, bir tane sık iğne, bir kutucuk. Bir zincir, bir tane sık iğne atladım. Yine iki tane kutucuk oluşturdum buraya. Şöyle. Şimdi yine aynısını yapıyorum. Buradan bu kısmı atlıyorum. Şöyle hemen şuradan batıyorum. Zincir çekmeden. Bir zincir çekiyorum burada. Bir tane atlıyorum bu kısma. Bir zincir. Şöyle bir tane atlıyorum bu kısmı. Yine buraya ne yapıyoruz? üç tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen karşı tarafa geçiyorum. Buraya ne yapıyoruz? Bu kenar kısmı üç tane kutucuk yapıyoruz. Bir tane atladık, diğerine battık. Bir kutucuk, Tekrar ikinci kutucuğu yaptık. Birer tane atladık. Bir zincir çektik. Bir tane atladık. Burada zaten iki tane atlamıştık. Hemen şu kısma batıyorum. Burayı bu şekilde dengeliyorum. Üç tane kutucuk oluşturmuş oluyorum. Şimdi bir zincir çekip artık normal diğer modelimizi bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi bu modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi ben daha büyük yapmış olduğum örneğimi göstermek istiyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bu şimdi göstermiş olduğum parçamız. Şimdi bu arkadaşlar daha önce yapmış olduğum örneğimiz şöyle. Bir arasına denk gelecek şekilde bu şekilde e, örneğimizi yapıyoruz. Yine bir bu kısma gelecek şekilde örneğimizi yapıyoruz. Sadece bundaki farkı sizlere şöyle bir anlatmak istiyorum. Bunda sık iğne yapmış olduğumuz sıralarımız var ya arkadaşlar. Bunda sık iğne geçmiş olduğumuz sıralarımızı ben burada yarım trabzan olarak yaptım. Dilerseniz bu şekilde yarım trabzan olarak yapın. Şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum. Yarım trabzan olduğu arka kısmından da belli. Bunun şöyle sık iğne olduğu da bu şekilde. Eğer istiyorsanız sık iğne sıralarını yarım trabzan yaparsanız modeliniz bu şekilde görünecektir. Bu ters yüzü, bu da düz yüzü. Evet arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.